Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. 12. sınıf mesleki Arapça ders kitabımızın ikinci ünitesinin ikinci dersi. Neydi ikinci dersimiz? Kıssatu Nebiyillahi Nuh'un aleyhisselam. Allah'ın nebisi Nuh aleyhisselamın kıssası. Allah'ın nebisi Nuh aleyhisselamın Kur'an'daki hikayesi. Yani hikaye dediğimiz Kur'an'ın anlattığı gerçek şey. Ben biraz hazırlık yaptım. Yani hem vakitten kazanalım, fazla uzun olmasın diye, uğraşmayalım diye. Birinci alıştırmada arkadaşlar istemiye ilel kelimeleri dinle. Yine bir ses dosyamız var. 26. ses dosyası etkileşimli kitabımızdan burayı dinlediğimizde sümme da daire, sonra diyor koy daire havlel kelimetilleti tesme'uha, duyduğun kelimeyi daire içerisine al diyor. Etrafını daireyle çevir diyor. Etrafına bir daire koy. Duyduğumuz kelime elif şıkkında ye ise arkadaşlar neydi? Diğerlerine bakalım. Bi'se ne kötü demek. Bi'se ne kötü. Ye ise buradaki kelimemiz ses dosyasını dinlediğimizde ye ise diyoruz. Ye ise umudunu kesmek, umudunu kesti, umudunu yitirdi. Leyse olumsuz manada bir edatımızdı. Leyse değil, yok, hayır manasına. İsa, İsa, İsa aleyhisselam isim olarak yer verilmiş. B şıkkında kelimemiz, duyduğumuz kelime, ses dosyasını dinlediğimizde duyduğumuz kelime sefine. Sefinetün gemi demek arkadaşlar. Sefine. Harise, haris hırslı insan demek. Harise hırslı kadın. Harise hırslı kadın. Açgözlü, hırslı diyebiliriz. Reise, reis müzekkeri, reise müennesi, reise kadın idareci, kadın başkan, kadın devlet başkanı, kadın lider, reise. Hazine, hazin, üzüntülü, üzgün, hazine, onun yine müennesi, hazine, üzgün kadın. El-gurab, el-gurab kuzgun, karga manasına geliyor arkadaşlar. Yani bir karga türü, kuzgun. Es-serab, Türkçe'de de kullandığımız serap, hayal, aldanış. Hani çölde işte susuzluktan halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Su görüyor adam. Serap gördüm diyor. Yani hayal işte yani. Hayal, halüsinasyon, aldanış, serap. El-Vehhab, bakın belirtili zaten marife olarak gelmiş. El-Vehhab, karşılıksız, bol bol veren. El-Vehhab neydi arkadaşlar? Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden birisiydi. Esmaül Hüsminel Esmaül Hüsna.
Eddevab, bunun tekili dabbe arkadaşlar. Dabbe tohum manasına da geliyor. Yeryüzünde yürüyen canlılar manasına da geliyor. Hayvanlar manasına da geliyor. Bu da çoğulu. Dabbe, devab, yeryüzünde yürüyen canlılar. Öyle diyelim. <clears throat> Hayvanlar, yürüyen canlılar manasına geliyor. Buradaki kelimemiz eddevab T şıkkında. S şıkkında kelimemiz agraka. Baştan başlayalım. Ebrega arkadaşlar, ebrega şimşek çakması. Ortalığın beyazlanması. Berk urup çıktı evimden nagehan diyor ya. Benim pek tasvip etmediğim Süleyman Çelebi'nin yazdığı naatta. Yani şimşek gibi çakarak çıktı evimden o ışık parıltısı falan. Berk oradan geliyor. Berk, ebrega, şimşek çakması. <clears throat> Agdaga sağanak halinde bol bol, yani yoğun bir şekilde öyle diyelim. Yağmak, inmek. Biraz sonra göreceğiz bunları zaten. Egraka yani boğulmak, işte bir şeye gark olmak, gark zaten oradan geliyor bakın. Bir şeye gark olmak, bir şeye boğulmak, fazlasıyla sınırı aşacak şekilde, aşırı bir şekilde içinde yer almak. Ama burada Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi ilerleyen yerlerde göreceğiz. Garaka boğuldu, agraga boğulmak kelimemiz S şıkkındaki kelimemiz de agraga boğulmak. Nuh Aleyhisselam'ın kıssasından bahsediyoruz. Şimşek var, sağanak var, boğulmak var, canlılar var. Tamam. Biraz çok bir ipucu vermiştir size. Engaze saldırmak manasına gelen bir kelime. 2 ve 3 her zaman olduğu gibi yine birlikte. 2 istemiyor ale terakip, terkipleri, cümleleri dinle, ses dosyasından dinleyeceğiz. Sümme e'ta sonra tekrarla. 3 istemiyor ale terakip, tekrar dinliyoruz. Sümme ehtar kelimetil münasibe mimma beynel gavseyn. Sonra parantez içindeki kelimelerden uygun olanını seçiyoruz. Ventegil ibare ve ibareyi seslendiriyoruz. Bizim konumuz neydi arkadaşlar? <clears throat> Ünitemizin yani başında söylemiştik. Kısasun nebiyyin. Nebilerin kıssaları, peygamberlerin kıssaları, nebilerin hikayeleri, nebilerin hayat hikayeleri diyebiliriz. Yani kıssa <clears throat> masal manasına da gelir de kıssa, ama Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için bu bizim için bir masal, bir hikaye değil. Allah'ın peygamberlerinin gerçek hikayeleri. Kıssasün nebiyyin, nebilerin kıssaları, nebilerin hikayeleri. Kıssasül mürselin, gönderilmiş elçilerin, resullerin hikayeleri. Kıssasül Kur'an, Kur'an hikayeleri. Üçü de olabilir ama bizim burada duyduğumuz 28. ses dosyasında duyduğumuz kelime en-nebiyyin. B şıkkında arkadaşlar nokta nokta el kasasu. <clears throat> Efzalul gasesu kıssaların en üstünü. Yine ecvedül gasesu kıssaların en cömert, aslında ecved cömert demek de bu olmaz. Ahsenel gasesu kıssaların en güzeli. En güzel kıssalar. Kıssaların en güzeli, en güzel kıssalar. Ahsenül gases. T şıkkında arkadaşlar sayı var. Tis'u nokta nokta ve hamsin nokta nokta. Şurada da gruplar var. Bakın. Miye garne. Miye 100 demek. Garnen ne demekti arkadaşlar? Garnen 100 yıl. Asır demek. Karn. Asır. Miyeteyn 200 demek. 200. Yani tis'u miyeteyn olmaz zaten. 9 200 olmaz. Bu amen doğru yıl demek ama burada miyeteyn bizi uyarıyor. Burada da yani tis'u miyetin ve hamsine karnen. Tis'u miyeten ve hamsine karnen ne olur? 900 ve 50. 950 asır. Ama 950 asır olmaz. Bizim şurada devamımız bu. Ne diyoruz? Tis'u miyetin ve hamsine amen. 950 şurası tis'u miyetin ve hamsin 950 amen yıl 950 sene. Biraz sonra anlayacağız bunları. Bir şeyler hatırlatması lazım size. Nuh Aleyhisselam'dan bahsediyoruz bakın. Nokta nokta isneyn zevceyn isneyn. Zevceyn isneyn. İsneyn olduğuna göre ikili olacak. Şu baştakini bir kere zevç eş. Bunu eliyoruz. İsneyn iki demek. Şunu da aynı kalıpta olduğu için bunu seçeceğiz. Bakın yenun yenun. Zevcani isnani olurdu eğer bu olsaydı. Zevcani isnani, zevceyn isneyn her yani iki eş. Her çiftten ikişer, iki eş olarak. Öyle diyelim. İstemi alel hivaril ati. Gelecek diyaloğu, konuşmayı dinle. Sümme sonra onu oku. Önce dinleyeceğiz. Ses dosyasından dinleyeceğiz. Dinledikten sonra okuyacağız. <clears throat> Dinledik diyelim. 29. ses dosyasını dinledik. Ne diyor? İki kişi var. Arkadaş mı, öğretmen mi bilmiyorum artık. Biraz sonra öğrenebilirsek geçer. Dersunel yevm, bugünkü dersimiz. Dersunel yevm, bugünkü dersimiz an kıssatu seyyidina Nuh. An kıssati seyyidina Nuhun aleyhisselam. Bugünkü dersimiz Efendimiz Nuh aleyhisselamın kıssası. Bugünkü dersimizde bunu göreceğiz onun hakkında. Kıssasül arkadaşı devam ediyor. Kıssasül Kur'ani, Kur'an kıssaları ahsenel gases, en güzel kıssalardır. Kıssaların en güzelidir Kur'an kıssaları.
Haseten kısasun nebiyyin. Özellikle de peygamberlerin, nebilerin kıssaları. Kur'an kıssaları en güzel kıssaların en güzelidir. Özellikle de peygamber kıssaları. Hasente ya Abdurrahman, ya nida edatı geldiği için Abdurrahman değil Abdurrahman oluyor. Bunun harekesi üstün oluyor arkadaşlar. Hasente, aferin, aferin sana. Hasente, aferin sana ya Abdurrahman. Lekad ersele, Allah, yani lekad ersele dediği Rabbuna, Rabbimiz gönderdi. Rabbimiz Azze ve Celle, lekad ersele Rabbuna Azze ve Celle Nuhan, Nuh'a gönderdi. Rabbimiz Nuh'a gönderdi. Ne gönderdi? İlâ Nuh'u gönderdi. Pardon. Nuh'en Nuh'u gönderdi. Ne yaptı? İlâ kavmi, kavmine gönderdi. Ne olarak gönderiyor? Tabii ki Resul olarak gönderiyor. Yani elçi olarak, peygamber olarak gönderiyor. Ve bakiye yeduhum, ve o diyor davet etti. İlallahi, Allah'a davete devam etti. Ne kadar? Tis'u mi'etin ve hamsine amen. 950 sene kavmini Allah'a davet etmeye devam etti. 950 sene. Daha sonra ne oluyor? Ve ma amene, iman etmediler. Me'ahu, onunla birlikte iman etmedi. İlla galili. İlla galil. Çok azı hariç, az bir kısmı hariç onunla birlikte iman etmediler. Onun getirdiğine iman etmediler. Kavmi. 950 sene uğraşıyor. 950 sene uğraşıyor ama yine de iman etmiyorlar. Pek azı müstesna. Pek azı hariç. Ve yine ye ise, bakın ye ise geldi. Minhum, onlardan umudunu kesince, ye ise minhum, onlardan umudunu kesince, kâle li rabbi, Rabbine dedi ki, artık 950 sene umudunu kesmemiş adam. 950 senenin sonunda artık yani yeter demiş. Rabbi. Rabbi, yani burada bir gizli bir ye var. Rabbi, ey Rabbim, ey benim Rabbim. La tezer, bırakma. La tezer, bırakma. Ne bırakma? Alel arz, yeryüzünde bırakma. Yeryüzü üzerinde, yeryüzünde bırakma. Neyi bırakma? Minel kafirin. Kafirlerden bırakma. Deyyaren. Gezip dolaşacak kimseyi bırakma. Kafirlerden numunelik de olsa tek bir kişi dahi bırakma diye Rabbine yakardı artık umudunu kestiği zaman. Nuh suresi <clears throat> 26. ayet. Haza sahih. Evet, doğru. Yani doğrusu bu. Fakat allemehullahu, fakat allemehu öğretti diyor.
Kime öğretti? Nuh'a. Allemehullahu, Allah öğretti. Ne öğretti? Sun'a sefineten. Gemi yapmayı öğretti. Sun'a sefineten. Gemi yapmayı öğretti. Allah ona gemi yapmayı öğretti. Fehamele fiha ehlehu ve o gemi yükledi. Ona fehamele fiha, ona yükledi. Ne yükledi? Ehlehu. Ailesini, Nuh ailesini ve bindirdi diyelim. Yükledi demeyelim de bindirdi diyelim. Fehamele fiha ehlehu ve ashabehu, ailesini ve arkadaşlarını, kendisine inanan el müminin, iman etmiş arkadaşlarını ve ailesini, ailesinin tamamını değil bak. Ailesinden ve arkadaşlarından mümin olanları o gemiye bindirdi. Fiha. Ve min kulli tuyur <clears throat> ve uçan kanatlıların hepsinden ve devab ve yeryüzünde yürüyen canlıların hepsinden, öyle diyelim. Kanatlıların min kulli dediğine göre min kulli tuyur ve devab, kanatlıların ve yürüyenlerin, uçanların ve yeryüzünde uçamadan gezenlerin hepsinden zevceyn isneyn ve birer çifti. Gemiye bindirdi. Kimi bindirdi? Ailesini, arkadaşlarını, ailesinden ve arkadaşlarından inananları, iman etmiş olanları ve uçan ve yürüyen cinsten hepsinden birer çift gemiye bindirdi hayvanlardan. Devam ediyor. Abdurrahman devam ediyor. Sümme erselallahu, sonra Allah gönderdi. Neyi gönderdi? Tufane. Tufanı gönderdi. Tufan, sel felaketi, tufanı gönderdi. Fe egraga <clears throat> boğuldu. Kim boğuldu? Küllemen fevgal ard ve yeryüzünde, arz üzerinde olan her şey boğuldu. Ve neca Nuh, Nuh kurtuldu. Ve men ale sefinet ve Nuh ve gemide olanlar kurtuldu. Neca, Nuh ve gemide olanlar kurtuldu. Parçamız Nuh kıssasını anlatıyor, diyalogumuz. Şimdi burada 5. alıştırmada diyor ki tebadelel hivar, diyaloğu değiştir diyor. Es-sabık, geçmiş diyaloğu değiştir. Me'azü melaik, arkadaşlarınla. Yani şurada rolleri değiştirerek arkadaşlarınla bunu defaten tekrarlayarak okuyabilirsiniz, seslendirebilirsiniz. Başka ne diyor? 6'da diyor ki ecib anil esiletil ati, aşağıdaki soruları cevapla. Nasıl cevapla? Müsteinen bil hivar. Diyalogtan, konuşmadan faydalanarak, yararlanarak cevapla diyor. Biz buraya cevaplarını biraz çivi yazısı gibi oluyor ama olsun. Mouse'la ancak bu kadar oluyor. İdare edin artık gençler. Elif şıkkında diyor kem sene <clears throat> kaç sene baki devam etti Seyyidina Nuh aleyhisselam. Efendimiz Nuh aleyhisselam kaç sene devam etti? Neye? Yed'u kavmehu. Kavmini davete kaç sene devam etti diyor. Kaç sene devam etti? Bakiye Seyyidina Nuh aleyhisselam yed'u kavmehu tis'umiyetin ve hamsine amen.
Zaten parçada vardı. Tis'umiyetin ve hamsine ameni. Şu kemi soru edatını aldıktan sonra, kem seneyi aldıktan sonra şuradan bakiyeden devam ederek bakiye seyyiduna Nuh aleyhisselam yed'u kavmehu tis'umiyetin ve hamsine amen diye devam edebiliriz. 950 sene devam etti. Hele amene devam ediyor soru. Bununla bağlantılı. Hele amene kavmi Nuh. Nuh kavmi, peki Nuh kavmi iman etti mi? La. Hayır. Ma amenu, iman etmediler. La illa galila. Pek azı müstesna iman etmediler. Pek azı müstesna. İlla galila. İlla galil de diyebiliriz. İlla galilen de diyebiliriz. Limaza hamele, niçin bindirdi? Ya da niçin bindi Seyyidina Nuh fis sefine? Yani niçin bindirdi? Min kulli tuyur ve devab zevceyn isteyin. Uçanlardan ve yürüyenlerden her birinden birer çifti yani eş, bir çift eş. Niye bindirdi gemiye? Littahlis minel gark, dalgalardan ya da boğulmaktan kurtulmak, minel fevç diyebiliriz. Minel gark diyebiliriz. Dalgalardan kurtulmak için. Minel tufan diyebiliriz. Tufandan kurtarmak için. Veya minel gark, boğulmaktan kurtarmak için. <clears throat> 7. Za işaretü sıhha emamel ibareti sahiha ve işaretül hata emamel ibareti gayre sahiha. Doğru olan ibarelerin önüne doğru işaretini, yanlış olanların önüne de hata işaretini koyun diyor. Bakalım arkadaşlar ne diyor? Kâne cemi'u ehli seyyidina Nuh aleyhisselam me'ahu fis sefine. Nuh aleyhisselam diyor gemiye ehlinden hepsini, ailesinden hepsini bindirdi. Ehli seyyidina yani küllü cemi ehl, bütün ailesini gemiye bindirdi. Gemideydi diyor Nuh Aleyhisselam'la birlikte. Nuh Aleyhisselam'ın bütün ailesi, Efendimiz Nuh'un bütün ailesi gemideydi. Bunu biraz sonra göreceğiz. Gemide değildi. Bilenler bilir, bilmeyenler açıklayacağız. Yani parçadan bu sonuç çıkmıyor ama biraz sonra gelecek olan ayetten çıkacak. <clears throat> B şıkkında ne diyor? Kâne kavmu Nuh'un aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi yedhulûne fî dînillâhi effâca. Dalga dalga, fevç fevç, akın akın Allah'ın dinine girdiler diyor. <laughs> Öyle mi? Girmediler. 950 sene uğraştı peygamber. Allah'ın peygamberi 950 sene uğraştı ama çok azı Allah'ın dinine girdi. Kısasul Kur'anu ahsenel kasas. Kur'an kıssaları en güzel kıssalardır. Evet, buna tikimizi koyalım. Doğrudur diyelim. Şurada bir resim var. Resimde arkadaşlar ne görüyoruz resimde? Temsili <clears throat> yani bir gemi görüyoruz. Yani bilmiyorum, Nuh kıssası benim yani edindiğim bilgiye, intibağa göre Bölgesel bir tufan olabilir büyük ihtimalle. Çünkü yani nasıl büyük bir gemi yapacak? Allah'ın tamam Allah her şeye kadirdir ama yani o bölgede olmayan, Nuh Aleyhisselam'ın bulunduğu bölgede olmayan canlılar var yani. Bunlar tekrardan dünya tekrardan kurulmuş da olabilir Allahu alem. İkinci bir yeniden varoluş da olmuş olabilir. Orasını bilmiyoruz. Yani Rabbim bize ne haber verdiyse o kadarını biliyoruz. İnşallah ahirette öğrenmeye fırsatımız olur. İşte her hayvandan, fillerden, zürafalardan, ineklerden, zebralardan, aslanlardan, kangurudan, geyikten, işte ne bileyim şunlar neyse, iguana mıdır, leylektir falan, yılanlardan, maymunlardan hepsinden birer çift sıra sıra biniyorlar. Atlardı, develerdi. Tamam, böyle bir fotoğraf, resim, çizim var burada. Kaide kısmına gelelim. Kaidelerin birinci ve ikinci kaideyi yapıp alıştırmaya boşluk doldurmaya geçmeden bitireceğiz inşallah. El kavaid evvelen teemmelel cümelel atiye ve tezekker. Aşağıdaki cümleyi incele ve üzerine bir hatırla diyor yani. Neyi hatırlayacağız? Burada şey var. Garga ibn Nuh, Nuh'un oğlu boğuldu. Liyennehu, çünkü o lem yestecib li daveti ebihi, babasının davetine icabet etmedi. Babasının davetine uymadı. Nuh'un oğlu boğuldu. Çünkü o babasının davetine uymadı. Babası nasıl davet etti? Gelecek daha sonra. Tezekker ve laiz, hatırla ve dikkat et, düşün. El fiilü sülasi, sülasiyül mücerred. Mücerred sülasi fiil. Mücerred sülasi fiil neydi? Huve mâ kâne mürekkeben. O oluşuyordu. Ne oluşuyordu? Min selasete ahruf. Üç harften oluşuyordu. Üç harften oluşan fiile mücerred sülasi fiil deniyor. Ya da sülasi fiilin mücerredi ya da mücerred sülasi fiil. El fiilü sülasil mücerred. Mislü şunlar gibi ve zalik mislü şunun gibi. Ketebe üç harf bakın ketebe. Şekke burada iki harf gibi görünüyor ama şekekeydi bu muzaf fiilimizdi değil mi? Muzaf fiilimizdi. Şekke şu iki harfi birbirine idgam etmiştik. Kaza mutel bir fiil. Kaza üç harf var. Name yine okunmasa bile şurada elif harften sayılıyor. Üç harf bu da mutel fiilimiz. Ve a arkadaşlar ketebe yazdı. Şekke şüphe etti, şüpheye düştü. Kaza hüküm verdi. Name uyudu. Ve a farkına vardı anlamlarında. Saniyen ikinci olarak ikra ennasilatiye sümme teemmel. Aşağıdaki gelecek parçayı oku diyor. Sonra incele bir bak üzerine diyor. Bu parçadan alıntı arkadaşlar. Ahsente ya Abdurrahman. Aferin Abdurrahman. Lekad ersele. Demin görmüştük bunu. Lekad ersele Rabbuna. Rabbimiz gönderdi. Azze ve Celle Nuh'u gönderdi. İlâ kavmihi kavmine. Felâka. Bakın burada orada febagiyeydi. Burada felâka minhum. Felâka arkadaşlar karşılaştı. Felâka minhum onlarla karşılaştı. Onlardan gördü, karşılık gördü. Ezen. Onlardan yani eza veren eziyetle karşılaştı. Onlardan kaynaklı bir eziyetle, bir sıkıntıyla karşılaştı. Kesiran, çok kesiran, ezen kesiran, çok büyük eziyetlerle karşılaştı. Fesabera ve sabretti. Ve havele ve çalıştı, uğraştı. En yehdiyehum bi kulli vesile. Her vesileyle, her durumla onları hidayete erdirmek için çalıştı, gayret gösterdi. Velemma yeise minhum, onlardan umudu kesince de da'a rabbehu, Rabbine yalvardı. Fe erselallahu, Allah da ona tufan gönderdi. Fe erselallahu, Allah da tufan, ona değil, Allah da tufanı gönderdi. Fe agraga kulle men fevgal ard, ve arzın üzerinde ne varsa, kim varsa arzın üzerinde, gemide olanlar hariç, arzın üzerinde kim varsa boğuldular. Bakın kırmızıyla yazılan ahsene, yani ahsente diyor. Bu T bizim muttasıl zamirimiz olduğu için fiilden sayılmaz. Ahsene fiilimiz. Ersele burada. Leqa 1, 2, 3, 4 harfli bak. Havele 1, 2, 3, 4 harfli. Ersele yine burada vardı. Egraga 4 harfli. El fiilü sülasiyül mezid. Mezid demin ki el fiilü sülasiyül mücerred. Mücerred sülasi fiildi. Bu da mezid sülasi fiil. Bir harfin vahid. Bir harf eklenerek ziyadelenmiş sülasi fiil. Bir harf eklenerek mezid olmuş sülasi fiil. Feyekûnü mürekkeben min erbaate ahruf. Ve bir harf eklenince sülasi fiile ne olur? Dört harften oluşan bir fiil olur bu. Yani dört harften oluşmuş hale gelir. Ve zalik misli şunlar gibi. Ekrame, ikram etti. Ahsene, işte güzel, güzelleşti. Ersele gönderdi. Katele, savaştı. Havele, uğraştı, gayret etti, çaba gösterdi. Laqa, karşılaştı. Sebbeha, tesbih etti. Burada iki tane B harfi var. Sebbeha tesbih etti. Her türlü noksanlıktan münezzeh kıldı. Azzeme yüceltti, ululadı manalarına geliyor arkadaşlar. Burada bırakıyoruz. Salisen 3. bölümde fiilleri yine mazi, rubai mazileri, muzari ve emre çevirme işi var. Bir dahaki videomuzda büyük ihtimalle hafta sonunda yükleriz. Oradan devam ederiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Abone olmayı ve videoları arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.